Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ultimate Custom Night yani F NAF oynayacağız. Şimdi bütün karakterleri yirmi yaptım. Hani yirmi bölü elli bölü yirmi yaptım. Arkadaşlar, şimdi burada yapıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir go dedim. Burayı ben biliyorum. Allah'ım inşallah güzel bir şey olur. İnşallah güzel başlarız. Şöyle koyun kamerayı. İnşallah görüyorsunuzdur. Abo bizimki burada. Abo! Aa, lan daha yeni oyuna başladım ya. Arkadaş direkt maskeyi tak. Ay lan sen mi saldırma ya. Yeter ya. Sen saldırma. Bak yine geldi. Al işte. Lan daha dört, dört saniye oldu oğlum. Nightmare Puppet. Bırak kamerayı şey dokuz tutuyor. Aa bak yine çıkacak. Al işte. Ya Allah ben bunu kapatacağım ya. Dur ben bunu bir... Hani böyle ya. Ben burada da şey diyorum. Diyorum. Lays yani cips. Şunu kapatacağım ya. Şunu kapatacağım. Şurası Rockstar'lar kötü. Şunu da kapatacağım. Çok gıcık bu. Ya, bilerek kapatmıyorum. O kadar gıcık ki. Şimdi. Bu Rockstar mı? Lefty. Afton. Scrap Baby. Multiple. Hatta hiç dedim Music Man. Hmm. Bu ne? Trash Can Gang, the Gang, Trash and the Gang. Hmm. Okay. Okay, let's go. Ay niye ben İngilizce konuşuyorum ya? Dilimde İngilizce kaldı. Neyse öylesine bir intro oldu. Canım ister. Hmm.
Aa bak, Golden Freddy'nin yeri. Kapıları direkt kapat. En iyi çekilsin. Bana ne oğlum? Aha. Oğlum! Bu ne? Ne? Nightmare bu. Şu FNAF dörtteki. Ama adam iyi yapmış he. Kapıları nasıl kapatıyorduk ya? Aa! Aa, Nightmare Balloon Boy. Aa! Aa! Oğlum ya. Bir ben bağırıyor on üç saniye. Aa. Aa, Shadow Freddy. Ya Golden Freddy ne yapıyorsun bak. Burnun, burnuna basarım şöyle he. Ya da burnunu çıkartırım. Bir şey halledeceğim. Bu neydi ya? Bir tane ekran gösteriyordu. Onu çok merak ettim. Şu Golden Freddy'yi çıkartalım. Şey için baktım ben. Nasıl jumpscare atıyor ya. Ee, bu kadar. Kaç karakter? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Ne? Bekle ya. Ya bu doğru değil bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Ha, kırk. Kaç tane çıkarmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yok. Bence on ya. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane çıkarmışız oğlum. sekiz tane çıkartabilir miyiz? Kaç dakika olmuş video? altı dakika. Tamam iyi. Daha yeni başladı. Saat hem de on iki on altı. Hı. Yeter ya. Hani hep mi jumpscare yiyeceğiz? Golden Freddy. Aa bak bizim Balon Boy Shadow Freddy. Yürü git ya. Aa bak ilk defa. Nasıl? Öldük, öldüklerimden şey çıkart. Öldüklerimden mesela diyeyim bu Nightmare Balloon Boy'dan e, öldüm. İşte bunu çıkartıyorum. Öyle yapacağız. Tamam. Go. Tamam. Aa Shadow Freddy. İhtiyan yeri. Oğlum. Bu ne? Aa! Aa bak. Bundan yedim.
If I get jump scared, you get jump scared.
Hani sesi böyle sanki şey mi? Ağzına pipet kaçtı. Ya da korna gibi. Çıkartalım. Add all bir desem acaba bir kere diğer oyunda. Nasıl olur? Go de. Hadi ilk şu an kimden öleceğim onu çok merak ediyorum. Direkt kameraya bak. Aa! Oğlum bu ne? El yandan geliyor. Aa bak Puppet. Puppet öldürdü.
I don't hate you, but you need to stay out of my way.
Ay kamera. Aa kamera olmuş. Dur. Ya arkadaşlar özür dilerim. Kamera olmuş da. He. Şey nerede? Puppet nerede? Puppet nerede? Puppet nerede? Puppet'ı görmek istiyorum. Aha. Nightmare'den jumpscare yedim.
Şey diyor. Ee, ben şey için geldim. Ee, kalan her, her şeyi bitireyim diye. Nasıl yani anlamadım. Şimdi az önce Puppet'tan yedik. Puppet'ı çıkartalım, siz görmediniz. Tamam. Go de. yedi bin iki yüz puan. Böyle giderse başka karakter hangisi? Şu Phantom'lar da çok kötü ya ama öldürmüyorlar, onlar sıkıntı. Tamam. Ya aa, o ne? Oğlum kapıdan bir şey. Aha, Nightmare Freddy. Ay, Golden Night. Nightmare Golden Freddy. Nightmare. Ay yanlış tıkladım. Cips ver, su ver. Neyse, burada da bir tane monitör var. Annem çalışıyor. Her taraftan geliyorlar. Oğlum bir susun. Aha, ilkten yerim. Maskeyi çıkar. Yeter. Böyle hep mi maskeyi takmamız lazım? Evet. Oğlum hele. Yaran bir yere sırada. Tövbe tövbe. Ya yürü git. Aha. Çıka. Ne oldu? Oğlum. Ballora'dan yedik.
Admit it. You wanted to let
Bak kırk dört saniye iyi. Bir dakika yapmayacağız. Rekorumuz şu an bir dakika. Ay. Şöyle Allah'ım. Bu ne? Yine Ballora. Ballora'yı çıkartalım kardeşim.
Breathing.
Senin ne? Senin ee, neydi ya? Ay unuttum. Senin nefesini duydum. Nasıl diyorsun? Şöyle mi ses çık- nefes çıkartırım? <sighs> Diye mi? Şu an Charlotte'dan başka bir şey yemedik. Bak maske işe yarıyor. Bu da balon e, şeyden e, neydi onun adı? Scrap Scrap neydi ya? Scrap Circus Baby. Tak şunu. Kameraya bak. İlk jumpscare'imizi yedik. Oğlum! Yandan bir şey geliyor. Aa!
Hayır ya. Şimdi az önceki oyunda şeyi yapmayı unuttum. Ee, Nightmare Golden Freddy'yi. Onu şimdi yapacağız. Kamerayı şöyle tutuyorum, şöyle tutuyorum, şöyle tutuyorum ya. Yeter. Dur biraz kamerayı böyle tutacağım ha. Siz gö- görüyor musunuz şu an? Evet. Bibo. Ha şu gıcık ya. Şunların bebekleri çok kötü. Ay gıcık oluyorum. Ben bundan, ben bundan bir tane jumpscare yemek istiyorum. Şimdi başka az önce kimden yemiştik? Ee, heh, bir de Toy Bonnie'den. Birden unuttum, başka bir şey zannetmiştim. Al, eğer kazanırsak altı bin altı yüz puan kazanıyoruz. Şöyle. Direkt, direkt kamera. Direkt kameraya bakacağım. Aa, Shadow Freddy orada. Oğlum yeter. İlk zaten Phantom'lar kal... Yarabbim ya Resulallah. Aa bak. Nightmare Freddy. Nightmare. Ha? Az önce ne dedi? Tuvalet. Tuvalet mi dedim? Tuvalete ne ne diyorsun oğlum? Neyse. Hmm. Nerede? Şurada. Bak. Bir tane az açıyoruz, on gidiyor. Ha. İlk önce zaten Phantom'lar saldırıyor. Diye. Oğlum bunlar ne? Ha. Fa. Aa, yeter. Bu beni öldürecek mi? Scrap Circus Baby beni öldürebilir. Scrap.
I'm ready for my close.
Ya Rab. Ya Rabbi. Ya Rabbi ya Resulallah. Nereden geliyor lan o ses? Bir şey jumpscare atacak. Belli zaten. Ekran kapkarardı. Oho.
Aynı benim gibi gülüyor ya. Çok güzel. Kamerayı düzelteceğim. Tişörtümün içine soktum. Ee, hangisi? Biz az önce şundan yedik değil mi? Ha, bunlar. Ha, başka bir şeyden yemiştik de. Neyse. Siz hatırlıyorsanız yorumlarda yazın. Tamam. Kamera şöyle şöyle gidiyor. Ya yürü gidin ya. Size uğraşmama gerek yok. Oğlum yeter. Bir yandan balon boy, bir yandan Toşka. Oğlum bu ne ya? El chips. Aa, bu ne?
The talented hawk hides his claws.
That's it. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce annem çağırdı. O yüzden videoyu durdurmam lazımdı. Ya, kapatmadım, durdurdum. <coughs> Ay. Tamam. Şimdi şundan cam seyiriyor. Bu neymiş? Big Patch. Hmm. Bu Henry'den yapılmıştı değil mi ya? Arkadaşlar bir de bize, size bir soru. Golden Freddy'de kaç ruh var? Ve adlarını sorun. Söyleyiniz. Yani o kaç tane ruhun varsa adlarını söylemenizi istiyorum. Tamam. Bu da gitti. Peki Patch de gitti. altı bin koymuş. Tek bir tanesiyle yarışırsam çok kolay olur ha. Aa! Yine o Phantom. Ya oğlum ya bir sus. Ay! Oy. Ya şurada bir şey oluyor. Ha Charlotte, Charlotte bu ya, doğru. Yok Charlotte şeydi. Puppet'tı. Neydi ya? İnt, intikamcı, intikamcı ruh. Niye? Çay, çay, çay ocağına gittim. Oradan çay istedim. Tuzlu. Diğerine de bir tane daha çay istedim. Karpuzlu. Tamam, az önce biz Nightmare Bonnie'den yedik.
Ortam biraz kötü de kapıyı nasıl kapatacağız oğlum? All, all, all off, all off, flashlight. Flashlight Z'miş. Close, close for rent. Dur ben şeyi bulmaya. D F. Tamam. Bunu hatırlamaya çalışacağım. D F right. Tamam. Tamam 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 anladım. D F. Hepsini kapatacağız. Tamam, bütün hepsi kapandı. Bakalım. Kapanmamış. Oğlum, ha? Oğlum niye kapanmadı? Oğlum. Ha ben ben, ben ventleri kapatıyorum. Ay sen de bir yere git. Ananı sikeyim. Aa, ne oluyor? Seni. Yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git, yürü git.
We've only just begun. I will never let you leave. I will never let you rest.
Böyle ya. Şey sanki okulda, hani okulda şey var ya, bir tane kız vardır. Aynı böyle konuşan var. Kendisini havalı zannediyor. Neymiş ona? Happy Frog. Happy Frog. Tamam. Ha. Catch fish mi? Ne? Oğlum bu ne? Enter hangisiydi? Ha şöyle. Bakalım. Chip. Chip ne? Chip kimdi lan? Ha. D F A. Oğlum. Kapıyı da kapat. Foxy. Ah. Ay. Ay. Telefonu şurada tutuyorum. Kaymış. Ay terlemiş burası. otuz dört saniye. Tamam, iyi iyi. Az önce Scratch. Scratch e, şeyde Circus Baby'den yedik. Konuşamıyorum ya. Bu kadar.
Kapıları nasıl kapatacağım? Altı da. Heh, dur. Oğlum. O ne lan? Hocam Foxy'ye bir şey olmuş.
Arr, I came for ye booty. That be treasure, you know.
Az önce göt dedi. Az önce göt mü dedi lan? Az önce buti, buti yani göt demek. Allah'ım ya Rabbim ya. Return to menu de. Foxy'yi kapatalım. Foxy koşuyor. Ben buraya kapıyı kapattım. Bakın. Bu sefer jumpscare'i ee, neyden olabilir? Ha bilmiyorum. Ha, Freddy de yürüyor bir de. Görüyoruz ya. Net, Nightmare falan bence Funtime Chica. Bence Funtime bir şey söyleyeyim. Funtime Chica öldürdü mü beni? Hatırlamıyorum ya. Funtime Chica. Lan kapatayım mı? Ya da dur bekle. Öldürür mü öldürür. Telefonları topla. Oğlum. Oğlum kapat. Hadi ya.
Where's my beak? Let's In your forehead, of course.
Of course. Ne alaka ya? Neyse. Tamam. Yani az önce Toy kadar. They throw on your Freddy mask bilmem ne bilmem ne, tamam bilir zaten. Zaten ne yapacağımızı biliyorum. Maskeyi takacak gidecek. E, FNAF'ta oynuyorum telefondan. Bir arada göstereyim ha. Tablete yüklersin. Tabletim yok. Tamam, kapıları kapattım. Ha, soruyorsanız Pandora'ya niye takıyorsun ya? Erkek takar. Olur. Oğlum. Oğlum yürü git. O ne oğlum? Vış. Oğlum çip de neymiş? Kapıyı kapatıyorum. Kendisi nasıl geliyor? He, bir, bir tane vent var. Oradan geliyor. Hay, Chica'yı kapatacağız. Unutmayın ahı.
I'm ready for my close-up.
Funtime Chica gibi bir şey olacak. Bir şey gelecek. Ananı sikeyim. Bir dakika. Bir dakika. Yes be. Bir dakika be. Bir dakika. Bir dakika be. Tam bir dakika. İşte bu be. Oh, güzel videoda. Tamam arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.